Milli marşımızı kim yazdı?
Heh, buyurun bak ne kadar güzel bir soru sordun. Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Biliyorum desem yalan söylerim.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen en sancak o benim milletimindir istiklal. Böyle devam ediyor.
Böyle devam ediyor.
Evet.
Evet, yine farklı bir konuyla sokaklardayız ve bugün vatandaşa Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük milli değerlerinden biri olan İstiklal Marşı'nı ve İstiklal Marşı'mızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'u soracağız ve bakalım ne tür yanıtlar alacağız. Bizim milli marşımızın ismi ne?
Milli marşımızın ismi İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı.
Evet.
Kim yazdı biliyor musunuz?
Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal?
Mustafa Kemal Paşa.
Mustafa Kemal Paşa yazdı.
Evet.
Milli marşımız.
İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı. Kim yazdı biliyor musunuz?
Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet. Milli marşımızı soruyoruz. Milli marşımız.
Ne diyeyim
Milli marşımız neydi?
İstiklal.
Kim yazdı İstiklal Marşı'nı?
Hadi sen şimdi. Vallahi unuttum şu anda ya.
Peki ilk mısrasını hatırlıyor musunuz?
İstiklal Marşı. Türk'üm doğru mu?
Milli marşımızı soruyoruz.
Milli marşımız.
Neydi milli marşımızın ismi?
Vallahi şu an Hatırlayamadım.
Hatırlayamadım. Peki kimin yazdığını hatırlıyor musunuz? Kim yazmıştı milli marşımızı?
Vallahi onu da hatırlayamadım.
Onu da hatırlamıyoruz. Peki milli marşımızın ilk mısrasını hatırlayabiliyor musunuz? Nasıl başlıyordu?
Hiç vallahi şu an.
Şöyle mesela korkma.
Ha, korkmaz sönmez. Bu şafaklarda yüzen el sancak. Sönmeden yurdumun üstünde sönen en son ocak.
O benim.
O benim, o benimdir milletimin ancak.
Korkmaz, sönmez. Ondan sonra ya tam da şey,
Korkma sönmez bu şafaklarda.
Yüzen al sancak.
Sönmeden
yurdumun en son tüten en son ocak.
üstünde O benim milletimin. Bazen insan unutuyor.
Milli marşımız mı?
Bizim Türkiye'nin milli marşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin.
Vallahi unuttum, bilirdim de şimdi.
Unuttunuz. Peki kim yazdı milli marşı biliyor musunuz?
Hiç aklıma gelmiyor şimdi.
Peki o zaman ilk mısrasını biliyor musunuz? Nasıl başlıyor? Mesela hani korkma diye başlıyor ya.
Ha, korkma sönmez.
Nasıl söyleniyor? Bir Korkma sönmez.
Nasıl mı? Bu şafak.
Bu kadar mı? Milli marşımız.
Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Evet.
Peki kimin yazdığını biliyor musunuz?
Mustafa Kemal Paşa yazdı.
Milli marşımız ne bizim?
Vallahi bilmiyorum.
Milli marşımız.
Bilmiyorum.
İstiklal Marşı.
Milli marşımız mı?
Milli marşımız İstiklal Marşı.
Kimin yazdığını biliyor musunuz?
Yok.
Peki hiç mısra biliyor musunuz?
Yok.
Milli marşımızın adı ne?
Milli marşımız adı Korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak herhalde.
Yani adı İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı.
Kim yazdı?
Mehmet Akif Ersoy.
Bir şöyle ilk mısrayı söyleyin buradan.
Vallahi söylerken tüylerim diken diken olur. Çok güzel. Korkma sönmez bu şafaklar yüzen al sancak. Korkma sönmez bu şafaklar yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun.
Sönmeden yurdumun üstüne tütenen sonacak. O benim milletimindir, milletimin ancak. Çatma kurban olayım sana ey naz hilal. Bu şiddet ne bu Celal.
O benim milletimdi, milletimindir ancak. Sönmez, inan unuttum.
Sönmeden üstümün.
Ha, sönmeden üstümün yıldızı parlayacak.
tutacak en son ocak. O benimdir, o benim milletimin ancak.
Ancak.
İlk mısrası.
Aa, öyle bir sordun ki yani
Hatırlatayım, hatırlatayım. Korkma.
Korkma sönmez bu şafaklarda. Yurdumun üstüne tutan al sancak. Aa vallahi olamaz.
Soğuktan olsa gerek. Soğuktan.
Ya bu yüz karası bir şey olamaz ya gerçekten.
Yok, yüz karası demeyelim. Ya insan aklına gelmeyebilir, hatırlamayabilir. En son ne zaman söylediniz İstiklal Marşı'nı?
Okul yıllarımda söylemişimdir.
Okul yıllarında.
Evet.
Ne kadar oldu bitireli?
7 yıl falan, 8 yıl olmuştur.
7 yıl. Hafızadan siliniyor galiba yavaş yavaş.
Kesinlikle.
Kullanmaya kullanmaya.
Evet. Tabii ki bunu hatırlamak lazım. Unutmak ayrı bir şey ama hiç unutmamamız gerek.
Vatandaşlık görevimiz.
Kesinlikle görevimiz yani.
Kimin yazdığını biliyorsunuzdur.
Vallahi Arif diye bir şey.
Arif derken?
Arif, aklıma Arif gibi bir şey geliyor işte.
Arif gibi bir şey geliyor. Peki ilk mısrasını hatırlayabiliyor musunuz? Nasıl başlıyordu?
Ne? Onu bilemiyorum.
Hani korkma.
Korkma, solmaz bu şafa, gökte yıldız. Vallahi söyleyemem onu.
Söyleyemiyorsunuz.
Evet.
Milli marşımız mı? Şey değil mi o okunan?
Ne adı ne onun?
Vallahi ben onu çıkaramadım ya.
Yani İstiklal Marşı diyoruz ya. İstiklal Marşı. Biliyor musunuz İstiklal Marşı?
Vallahi bilmiyorum onu bilmiyorum.
Hiç söylemediniz mi efendim?
Ya söyledim de unuttum şimdi ya.
Kim yazdığını biliyor musunuz? Kim?
Mehmet Akif.
Mehmet Akif Ersoy tarafından yazıldı.
Evet. Evet. Mehmet Akif. Evet yazıldı hani.
Hani ilk mısrasını istesek sizden hatırlayabilir misiniz? Hani şöyle başlıyor.
Vallahi hatırlamıyorum.
Korkma.
He, korkma sönmez bu şafaklarda alsancak hani o muydu?
Evet. Sönmeden
Sönmeden yurdumun üstünde tütenecek bu ocak.
o benim.
O benim milletimdir milletim. İstiklal Marşı bu.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne öten en son ocak. O benim milletimindir, milletimdir ancak.
İstiklal Marşı'nı mı unuttuk yoksa? Türk ol, Türk Marşı'nı unut. Türkiye Tabii canım.
Unutulmaması mı gerekir?
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzeli alsancak.
Sönmeden,
Sönmeden yurduma,
sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. İlk mısrasını hatırlıyor musunuz?
İlk mısrası nasıldı?
Nasıl başlıyor?
Valla
İpucu vereyim. Korkma.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütecek en son ocak. Milletimindir, milletimindir ancak. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Vallahi okuldan beri çünkü öyle bir şey
Kaç yıl oldu efendim söylemeyeli?
Vallahi söylemeyeli bayağı bir tabii ki
En son okulda mı söylediniz?
Mutlaka ki okulda
Maçlarda maça gider misiniz? Maçlarda.
Ben futbolcuyum aynı zamanda.
Öyle mi? Hiç maçlarda söylemiyor musunuz?
Topçulardan. O zamanlar yoktu.
Şimdi son zaman.
Şu 5 sene içinde başladı bunlar.
Kahramanlıklığımı gül bu şiddet bu cela sana, gül bu şiddet bu cela sana unuttum ya.
Mesela ilk mısrasını hatırlayabiliyor musunuz?
Vallahi o kadar şeyim yok yani.
Bilmiyorsunuz.
Eyvallah.
Efendim siz söyleyebilir misiniz ilk mısra?
Hiçbir şey bilmiyorum.
İstiklal Marşımızın ilk mısrası.
Vallahi bilmiyoruz ya.
Hani korkma sönmez diye başlıyor.
Korkmaz.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Bilmiyoruz ya.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen an sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.